Herkese merhaba. Şimdi sosyal medyada bu gördüğünüz fotoğraf akımı nasıl yapılıyor? Bunun için Gemini'yi nasıl kullanabilirsiniz? Bunu incelemiş olacağız. Son zamanlarda 3 boyutlu modelleme ile birlikte Gemini kullanarak çeşitli sosyal medya paylaşımları yapılıyor. Şu aşağıda gördüğünüz prompta yazılarak ve istediğiniz görseli yükleyerek aslında istediğiniz bir 3 boyutlu model üretebiliyorsunuz. Biz bu videoda ise bu nasıl yapılıyor bunu göstermiş olacağız. Hadi videoyu başlayalım.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İlk önce Gemini uygulamasını açıyoruz ve istediğimiz bir tane görseli seçiyoruz. Ben bu görseli yükleyeceğim. Şimdi ise ben ilk önce bu görselimi alıyorum, buraya yüklüyorum. Daha sonra ise size ekranda göstereceğim bu promptu yazmanız gerekiyor. Şurada karakter ismini yükleyeceğiniz fotoğrafa göre düzenlemeniz gerekiyor. Bu parantez içindekini. Ben şimdi bunu kopyalıyorum ve Gemini'ye geliyorum. Ben burada promptumu yapıştırıyorum. Gördüğünüz üzere şöyle sileyim, tekrardan düzenleyeyim hatta. Daha sonra ise burada görüntü oluşturma özelliğine tıklıyorum ve promptumu gönderiyorum. Biraz beklememiz gerekiyor ama prompt bitince çok güzel bir sonuç karşımıza çıkacak. Evet, şu an görüntü oluşturuluyor ve karşımıza geldi ve beklediğimiz gibi çok süper bir sonuç karşımıza geldi. Bu da bilgisayarda 3 boyutlu modellemesi, 3 boyutlu model kutusu ve 3 boyutlu modelin kendisini karşımıza görüyorsunuz. Böylece sosyal medya paylaşımlarınızda siz de böyle 3 boyutlu modeller oluşturup deneyebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.